Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bakın böyle çok güzel bir şöyle ara danteli göstermek istiyorum. Bakın böyle. Hem yapılışı oldukça kolay hem de çok güzel bir örnek arkadaşlar. Şöyle. Ben bu modeli Alize'nin Diva ipiyle ördüm arkadaşlar. Bakın bu şekilde. İnceliği şöyle merserize bir ip. Ve kullanmış olduğum tığımın numarasını da hemen göstereyim sizlere. iki milim tığla ördüm bu modeli yaparken. Bu modeli nerelerde kullanabilirsiniz? Arkadaşlar havlu süslemelerinde kullanabilirsiniz. Ee, pike süslemelerinde yine kullanabilirsiniz. Ee, bohça süslemelerinde olabilir arkadaşlar yine. Bu şekilde süsleyeceğiniz, e, yapacağınız, kullanacağınız alanlar mevcut. Bakın şöyle çok güzel bir görüntüsü var. Hem çok ağır bir model değil hem de çok şık arkadaşlar. Şimdi şöyle bir modelimizi kenara alalım. Şöyle o da görünsün. Bu şekilde koyalım. Evet. Şöyle bir krem rengiyle yapacağım ki daha net görünsün arkadaşlar. Hemen zincir çekerek başlayacağız. Öncelikle on tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane zincirimi çektikten sonra bakın üzerine bir kez aldım ve en baştaki zincirden sayıyorum. bir, iki, üç ve dördüncü zincirden geçtim. İlmeğimi çıkardım. Buraya bir tane trabzan yaptım. Tekrar üzerine alıyorum. Yanımdaki zincire bu kez geçip buraya da yine bir tane trabzan yaptım. Tekrar üzerine aldım. Hemen yanındaki zincire bir tane trabzan. Bu şekilde dört tane trabzan yapacağız. Bir tane de en sondaki zincire geçerek bir trabzan da en sondaki zincire yaptım. Toplamda dört tane trabzan oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane zincir çektim.
Şöyle çevirdim örgümü. Üzerine bir kez alıyorum. Bakın buradaki en baştaki zincirin hemen yanındakine, şöyle şuradakine batıyorum ve buraya bir tane trabzan yapıyorum. Bakın böyle. Daha sonra tekrar üzerine aldım. Bakın şöyle alttan geçtim. İlmeğimi aldım ve buraya da yine ikinci trabzanımı yaptım. Üzerine aldım. Yine alttan geçtim. İlmeğimi aldım. Üçüncü trabzanı yapıyorum. Ve dördüncü trabzanı buradaki trabzanın başına yapıyorum arkadaşlar. Bakın böyle. Şöyle. Daha sonra arada bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Üzerine aldım. Bakın iki tane trabzan atlayıp üçüncü trabzanın başına bir tane trabzan yaparak buraya bir tane böyle bir e, boşluk oluşturuyoruz. Üzerine alıyorum. Buradaki bakın bu zincir boşluğunun içerisine yine trabzanlarımızı dörde tamamlayacağız. Bakın iki, üç ve dört. Bu şekilde trabzanlarımızı dörde tamamladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane zincir çektim. Döndüm. Üzerine alıyorum. Hemen en dipteki zincir değil, onun yanındaki zincirden ilmeğimi alıyorum ve buraya bir tane trabzan yaptım yine. Yine iki trabzanı yanındaki zincirin hemen altından geçerek arkadaşlar, zincirin içerisine batmadan altından geçerek bakın bir tanesini yaptım. Bu da ikincisi. Şöyle toplamda dört tane olacak. Bir taneyi de hemen buradaki ilk trabzanın tepesine batarak dördüncü trabzanı yapmış oluyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Üzerine bir kez aldım. Buradaki boşluktan geçip buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle. Tekrar beş zincir.
Üzerine aldım ve bakın buradaki en sondaki trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle bir trabzan yaptım. Bu birinci trabzanım. Buradaki boşluğa da yine üç tane yaparak kenarı dörde tamamlıyorum. iki, üç ve dört. Bakın böyle. Bu şekilde. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane zincirimi çektim. Tekrar döndürdüm. Üzerine aldım. Yine aynı şekilde arkadaşlar. Bir önceki zincirden batıyorum ve buraya yine dört tane trabzan. İlkini yaptım. iki, üç, dördüncüyü buradaki baştaki trabzanın tepesine yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Üzerine aldım. Zincir boşluğundan geçtim arkadaşlar, bakın böyle. Buraya bir tane trabzan yaptım. Tekrar üzerine aldım. Buradaki trabzanın tepesine yine bir trabzan yapıyorum. Tekrar üzerine alıp diğer zincir boşluğuna da yine bir tane trabzan yaparak bu ortadaki trabzan sayımı bakın bir, iki, üçe çıkarıyorum. Yine beş zincir, iki, üç, dört ve beş tane zincirimi çektim. Devam ediyorum. Üzerine bir kez aldım. Yine en sondaki trabzanın başına batarak kenardaki dörtlü trabzanlarımızı yapıyoruz. bir, üç tanesi de boşluğa. iki, üç ve dört. Bakın şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincirimi çektim ve döndüm. Üzerine aldım. Yine geldim. Bir önceki zincirin içerisinden geçip önce kenardaki dört tane trabzanımı yapıyorum.
üç tanesini bu şekilde, bir tanesini de en baştaki trabzanın tepesine yaparaktan dört tane trabzanı tamamladım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane çektikten sonra bakın ilk ikisinde beş tane çektik. Burada altı tane çektim. Üzerine aldım. Birinciyi hemen şöyle zincir boşluğunun içerisine, daha sonra buradaki üç tane trabzanımın üzerine ve beşinciyi de yine zincir boşluğunun içerisine yaparak bakın burada bir, iki, üç, dört, beş tane trabzan oluşturdum. Tekrar altı zincir, dört, beş ve altı zincirimi çektim. Üzerine aldım. Yine kenardaki dört tane trabzanımızı yapıyoruz. Bir taneyi trabzanın tepesine, diğer üçünü de zincir boşluğunun içerisine. iki ve üç. Bakın bu şekilde. Şöyle. Şimdi bu kısımda ne yapıyoruz? Bakın şuradan göstereyim. Şöyle. Şimdi biz bakın geldik. Buradaki şu beş tane e, trabzanı yaptık ve buradaki dörtlü trabzanımızı bitirdik. Şimdi geleceğiz. Bir üst sırada bakın bir üst sırada burayı kapatırken bir sonraki dilimin başlangıcını yapmış olacağız. Şurada. Bu şekilde. Bir sonraki dilimin başlangıcını buradan yapmış olacağız. Ve bu dilimi buradan tamamlarken buradaki dilimi kapatıyor olacağız. Hemen yapalım. Şimdi bakın buraya geldik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi bakın şöyle tuttuğumuz zaman bu taraflarda on zincir çekeceğiz. Şuralarda. Bu kısımda sekiz zincir çekeceğiz arkadaşlar. Bakın burada çekmiş olduğum gibi sekiz tane zincir çekeceğiz. Burası on, burası sekiz olacak. Modelimizin artık ilerleyen e, kısımlarında da hep böyle olacak arkadaşlar. Tekrar üzerine aldım ve bu kez bakın Hemen yanımdaki dörtlü trabzanın sonundaki trabzanla bu şekilde tra-, e, trabzanımı yaptım. Ve zincir boşluğunun içerisine üç tane daha trabzan yaparak burayı yine dört trabzana tamamlıyorum. Şöyle. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Üzerine aldım. Birinci trabzana atladım. İkinci trabzanın tepesine bakın şöyle bir, daha sonra yanındakine iki ve onun yanındakine bir tane daha trabzan yapıyorum. Buradaki trabzan sayımı bakın üç tane olarak tamamladım. Tekrar beş zincir üzerine aldım. Burada zincir boşluğunun içerisinden başlıyoruz. Hemen boşluğa üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç taneyi zincir boşluğunun içerisine yaptım. Bir taneyi dördüncüyü en baştaki trabzanın tepesine yaptım. Ve bakın burada bu modelimizi kapatırken şimdi bir sonraki modelimizi açmak için bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Burada yapmış olduğumuz gibi arkadaşlar. Üzerine alıyorum. Hemen yanımdaki boşluğa geçerek bir, iki, üç ve dört tane trabzanımı yaparak bakın bu sıramı kap-, e, böylece bitirmiş oldum. Buradaki dilimimi kapatmaya başladım. Şöyle burada da yeni bir dilim, e, başlatmak için hemen yuvasını oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincirimi çektim ve döndüm. Döndükten sonra bakın buradaki dilimimi uygulayabilmek için burada ne yaptıysam aynısını burada da yapmam gerekiyor. Üzerine alıyorum. Hemen birinci zincir değil ikinci zincirden ilmeğimi alıp bir, iki ve üç tane trabzanımı yaptım. Dördüncüyü hemen yine buraya yapıyorum. Bakın böyle. Dediğim gibi burayı burada hangi işlemleri yaptıysak burada da aynısını yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Üzerine aldım. Hemen bir tane trabzanımı yapıyorum. Tekrar beş zincir.
Üzerine alıp bakın e, burayı burayı yaparken, buradaki trabzanlarımızı tamamlarken burayı da kapatmış oluyoruz. Üzerine alıyorum. Hemen ilk ta, ilk trabzanın tepesine batıyorum. bir, iki, üç ve dört tane trabzanımı buraya yaptım. dört trabzanımı yaptıktan sonra buradaki modelimi de kapattığım için şöyle yine beş zincirimi çekiyorum. Üzerine aldım ve bir tane trabzan yapıyorum. Tam şu ortadaki trabzanın tepesine. Tekrar beş zincir üzerine aldım ve hemen boşluğa üç trabzan, dördüncü buradaki trabzanın tepesine. Bakın böyle. Tekrar sekiz tane zincir. sekiz zincirimi çektim. Tekrardan döndüm. Üzerine aldım. Hemen modelimi kapatmaya devam ediyorum. Boşluğa üç tane trabzan. Şöyle. Daha sonra bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Üzerine aldım ve diğer boşluğa bir, iki, üç tane trabzanımı yapıp dördüncüyü trabzanın başına ekliyorum. Dediğim gibi bakın burayı kapatırken buradaki modelimi de açıyor oluyorum. Şimdi burada da şu sıradayız. Bakın üç trabzanımızı yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş zincir üzerine aldım. İlk bir tanesini boşluğa, ikincisini şuradaki trabzanın içerisine, daha sonra bir tane daha diğer zincir boşluğuna yapıp yine beş tane zincirimi çekip e, dışarıya doğru arkadaşlar bakın böyle modelimi tamamlıyorum.
iki, üç ve dört. Şöyle modeli tamamladım. Bakın bir daha göstereyim. Burayı kapatırken burayı açıyorum yeni modelimi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincirimi çektim ve döndüm. Döndükten sonra yine bir tane zincir atladım. Diğerini arkadaşlar hemen kenardaki dört tane trabzanımı yapıyorum. üç, dördüncü buraya şöyle ve buradaki beşli trabzanımız için dört, beş, altı tane zincirimi çekiyorum. Daha sonra şöyle bir, iki, üç, dört, beş tane trabzanımı yaptım. Daha sonra da yine altı zincir üzerine aldım ve şöyle bakıyorum. Bir sonraki kapattım. iki, üç ve dört. Evet. Bakın hem burayı kapatmış olduk hem de buradaki modelimizi açmış olduk. Şimdi bu modelimizi tamamlamaya devam edeceğiz. Bakın beşinci de az önce ne yaptık burada? Yine alttaki modelde de beşinciyi bitirdikten sonra bir üst sıraya geçtiğimizde bir sonraki modelin hemen alt yuvasını oluşturmuştuk. Yine burada da bakın beşinciyi bitirdik. Yani beşinci derken beş trabzanlı sıramızı geçtik. Burayı döndükten sonra bir sonraki modelimizin çıkışını burada yapacağız. Hemen yapıp gösterelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincirimi çektim. Döndüm. Üzerine aldım ve bakın burayı artık kapatmam gerekiyor. İlkini, Şöyle tamamlıyorum. Daha sonra yine dört tane trabzanımı tamamlayacağım burada. üç, dört. dört trabzanımı tamamladım. Bakın bu şekilde. Şimdi buradaki sıraya geçtik. Bundan sonrası zaten hep aynı olacak arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Ortadaki üç tane trabzanımızı yapalım. bir, iki, üç ve burada da burada da nasıl ki burada yeni bir tane model yuvası açtıysak burada da yuva açacağız. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Üzerine alıyorum boşluktan bir, iki, üç tane trabzan, bir tane de başa, bir, iki, üç, dört tane zincir çekerek tekrar bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç bu şekilde gidecek arkadaşlar. Şöyle şuradan da göstereyim. Zaten şu anda modelimiz çıktı. Evet, bakın burada dönüp de gelip burada hemen bir tane daha açmıştık. Yine burada da yeni bir model açtık arkadaşlar. Şöyle bakın, buradan anlatmaya çalışayım gerisini. Zaten artık aynı. beş tane yaptıktan sonra şöyle tutalım. Beşli trabzan sırasından sonra geliyorsunuz. Daha sonra burada yeni bir yuva açıyorsunuz. Bir üstteki model için. Beşli trabzan sıramızdan sonra. Ve bundan sonra burayı kapatırken burayı açmış oluyorsunuz. Geliyorsunuz yine. Yine beşte. beşi yaptıktan sonra dönüyorsunuz. Bir sonrakinin yuvasını açıyorsunuz. Yine burası kapanırken burayı açmış oluyorsunuz. Bu kadar ee, kolay arkadaşlar. Evet, modelimiz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım anlatabilmişimdir. Lütfen beğendiyseniz beğendim butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Kanalıma abone olarak da bana destek olursun, olursanız sevinirim arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyorum. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.